Merhaba arkadaşlar, uzun bir aradan sonra bugün tekrar sizinle birlikteyim. Bugün bu hasır bilekliğimizin yapımına çalışmak istiyorum arkadaşlar. Bakın gayet şık, altın gibi duran hasır bir bileklik. Kapaması kolay derken açamadık. <clears throat> Rahat bir şekilde kapaması pratik. Kolumuzda gayet şık duran güzel bir modelimiz. Bu modelimiz için gerekli malzemelerim neler arkadaşlar? yirmi numara misina, ipi dizili sıfır on bir kum boncuk. Bunu siz rengini hangisini arzu ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Kapamasının üzerine takmak için, hani şu delik kısımlarının kapamasını yapabilmek için, deliklerin saklanması için gerekli olan e, kristalimiz bit, bit kristal iki numara, boncuk iğnesi ve misinamızı kesmek için makasımız, misina kalan misinalara yapmak için kullanacağımız çakmağımız ve bu orta için kapamamız arkadaşlar. Evet, hemen modelimizin yapımına başlıyorum. Şimdiden kolay gelsin. İlk etapta dört tane kum boncuk alıyorum. bir, iki, üç, dört tane kum boncuğumu aldım. Misinamda ilerletiyorum aşağıya doğru. İki tanesinden yukarıya çıkıyorum. Bakın ikiye ayırdım. İki taneden yukarıya çıkıyorum. Gördüğünüz gibi bir çiçek oluştu. Hemen diğer iki tanesinden tekrar aşağı inip, bebeğim susar mısın? Tekrar diğer iki taneden Ömer Az. Şimdi bu şekilde ilk dörtlümü oluşturdum. Daha sonra iki tane kum boncuk alıyorum tekrar. İğnem burada. Ben buradan yukarıya doğru çekiyorum.
Tekrar iğnem burada, buradaki kumlardan aşağı iniyorum. İlk etapta zorlanabilirsiniz. İlk sırası zor geçiyor ama daha sonrası emin olun arkadaşlar çok kolay gidecek. Evet, iğnem burada. Ben son takmış olduğum iki tane kumdan yukarıya çıkıyorum. Tekrar bir, iki kum, iğnem burada. Ben alttan yukarıya doğru çıkıyorum. Aşağı iniyoruz. Bu işte sıkı yapmanız çok önemli arkadaşlar. Biraz sıktığınız zaman daha sağlam olacak. İki tane aldım. İğnem aşağıda. Bu sefer yukarıdan batıyorum. Misinayı biraz uzunca tutun arkadaşlar. Çünkü çok e, dolamalı bir iş olduğu için çok fazla misina gidiyor ve çok fazla ek yapmak zorunda kalmayın. Şimdi tekrar bir, iki tane kum, iğnem burada, alttan geçiyorum yukarıya. İğnem burada ve ben buradan aşağı iniyorum. Bir, iki kum, iğnem burada, ben yine buradan aşağı iniyorum. Bir, iki kum, yukarıya çıkıyorum. İki kumdan, yandaki iki kumdan aşağıya iniyorum. Siz bu kadar geniş yapmak zorunda değilsiniz. Kapamanızın genişliğine göre ayarlayacaksınız arkadaşlar genişliğini bilekliğinizin. Benim kapamam biraz genişti. Ben kapamaya göre ayarlayacağım. Bir, iki kum, iğnem aşağıda. Ben yukarıya çıkıyorum. Oradan aşağıya Bir, iki kum, yukarıdan aşağıya iniyorum. Buraya kadar anladığınızı düşünüyorum. Tekrar yukarıya çıkıyoruz. İğnemiz aşağıda. Biz yukarıdan batıyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Toplamda benim kapamama göre yirmi sıra yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sayacağım kaç sıra yapmışım. Bir tane daha alalım. Ondan sonra sıramızı sayalım. Evet, aşağıya indim. Şimdi sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on, on dokuz. Bir tane daha yaptığımda yirmiyi tamamlamış olacağım. Ondan sonra üst kısmının yapımını göstereceğim size. Şimdi iğnemi yukarıya yürüttüm arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki tane kum boncuk alıyorum. Burada misinam benim burada. Bu ikinci mis boncuktan tek bir tanesinden bir dakika ayırayım, göstereceğim size. Bakın iyice yaklaştırayım. Alttaki boncuğum duruyor. Çok ışık yaptı. Boncuğu ikiye ayırmış oldum. Birinci boncuğu bıraktım. İkinci boncuğa geçtim. İkinci boncuktan da alttakini bırakıp boncuğun kendisinden geçiyorum. Bakın bu şekilde oldu. Burada hemen yanındaki ilk sıra dediğim gibi çok zor olacak arkadaşlar. Sonrası kolay. Yine bakın alttaki kum boncuğu bıraktım. Odaklamayı yapmıyor. Alttaki kumu bıraktım. Ortadaki kumdan yukarıya doğru çıkıyorum. Boş bir şekilde yürütüyorum.
Sıktım. Mutlaka sıkı yapmaya çalışın arkadaşlar. Ne kadar sıkı yaparsanız o kadar düzgün olur. İğnem üçüncü boncukta, ben dördüncü boncuktan yine ikiye ayıraraktan alttaki kumu bırakıyorum. Aradan aşağıya iniyorum. Sıkıtım. Hemen yine yanındaki birinci kumdan yukarıya çıkıyorum. Bu sırayı tamamladıktan sonrası çok kolay olacak. İki tane kum alıyorum. İğnem burada. Ben buradan yine ikinci kumdan aşağıya iniyorum. Şimdi arkadaşlar bu sırada şöyle bir şey yapabiliriz. Eğer e, kum boncukların ayrılması sizi zorluyorsa, bir saniye. Şimdi iki tane kum boncuğumu alıyorum. Burada ikiye ayırıyoruz dediğim gibi tekrar. İkiye ayırmada zorlanıyorsanız direkt aşağıya iki boncuktan inin. Yandaki iki boncuktan yukarıya çıkın. Sonuçta ikinci sırada düzelecek. Bu şekilde gelmeyecek. Zorlanıyorsanız öyle yapın ama zorlanmıyorsanız ikinci boncuktan ayırıp da yapabilirsiniz. İki boncuk aldım. İki taneden aşağıya iniyorum. Hemen yanındakinden yukarıya çıkıyorum. <clears throat> Sıktım. Bakın boncuklar burada. Ha, üç tane almışım. Burada ipimiz burada. Biz ikinci sıradan aşağı iniyorum. Hemen yanındakinden yukarıya çıkıyorum. Tekrar iki tane kum alıyorum. Buradan aşağıya iniyorum. Tekrar yukarıya çıkıyorum. Şimdi çok az kaldı arkadaşlar. Çok güzel olacak. Hani kolaylaşacak artık, işiniz kolaylaşacak, öyle söyleyeyim.
Bir, iki tane kumu alıyoruz. Çift olması çok önemli burada. Neden çok önemli? Şimdi onu da göstereceğim size sona geldiğimde. Bu e, kazak örgüsü gibi bir örgü oluyor çünkü. Tek olduğu zaman bir tane boncuğunuz boşta kalıyor. O da güzel bir görüntü vermiyor. Evet, bitirdik inşallah. Ben size iki sıra daha göstereceğim. Ondan sonra biraz ilerleyeceğim. Kapama kısmına geldiğimde tekrar göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi burada ne yapıyorum? En önemlisi bu kısım arkadaşlar. Burada iğnemi aşağıya indirdim. Şimdi arkadaşlar burada iğnemiz aşağıda. Bir, iki tane kumdan çıkıyorum. Bakın üçüncü kumu yatırdım geriye. Burada üç sıra kum oldu ya şimdi. İkinci kumu yatırdım. İğnemi yukarıya çıkardım. Misinamı tamamen çekiyorum. Güzel. Misinam bağlandı. Ve ben yukarıya bunu çekemiyorum. Evet, çektim. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Ters çeviriyorum. Misinamı sağ tarafa yatırıyorum. Bakın misinamın ipi aslında benim burada. Şöyle bu ikinci kumda tamamen üç kumun arasındaki şu iki kumdan yatırıyorum. En sağdaki boncuktan bir tur yukarı boş çıkıyorum. Herhangi bir boncuk almadan ve iyice sıkıyorum. Bakın böylelikle iğnemi başa yürütmüş oldum. Bir, iki tane kumu aldım. İkinci kumdan aşağıya iniyorum. Hemen yanındakinden yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde çok daha kolay oldu arkadaşlar. Az önce ilk sıra olduğu için bayağı bir zorluyordu. Tekrar yine hatta e, hiç iğnenizi çıkarmadan da bu şekilde yapabilirsiniz. Bakın burada iki tane kumu taktım. İğnem üçüncü boncukta. Ben dört ve beşten şöyle tek seferde geçebilirsiniz. Artık bundan sonrası bu şekilde ilerleyebiliyor. Çünkü işimiz kolaylaşmış oldu. İki tane kum aldım yine. İki tane kum boncuktan iğnemi yürüttüm.
Boncuklarınızı sıkı tutmaya çalışın arkadaşlar. Çünkü ne kadar sıkı yaparsanız o kadar iyi olacak. Serbest bırakırsanız eğer e, pek güzel olmaz. Çünkü oynayan bir bilekliğiniz olur. Ama bu hasır gibi olması için sert olması gerekiyor. İki tane kum aldım. <clears throat> Yine üç tane aldım. Bakın bu şekilde hatalar sizler de yapabilirsiniz. İki tane kum alıyorum derken üç tane almışım. Olabiliyor. Hemen geri sökün. Boncuğunuzu kırmayın. Çünkü on yedi santimlik bir bileğe beş buçuk dizi kum boncuk gidiyor. Yani altıncı salkımdan altıncı salkımın yarısını kullanıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi bu sırayı tamamladıktan sonra arkadaşlar ben biraz ilerleyeceğim. Size de kapama kısmına geldiğimde tekrardan göstereceğim kapamayı nasıl yapacağımızı. Evet, bir, iki kum. Bakın çok kolay ilerliyor. Belki izle, izlerken anlamayabilirsiniz. Bunun için şimdiden özür diliyorum. Anlaşabilsin diye çekiyorum ama eğer anlatamamışsam lütfen bildirin. Facebook'tan, Instagram'dan da Ayşe Takı Tasarım diye ulaşabilirsiniz. Takıldığınız yerde yardımcı olurum. Bunu ben bütün videolarımda söylüyorum. Burada bir kumdan aşağıya iniyorum. Hemen boncuklarımı çektim. Bakın yine burada şimdi mesela dört boncuk oldu. Üsttekini yatırıyorum. Misinam burada. Şuradan tek boncuktan, bakın tek boncuktan yukarı çıktım. Buradakileri yatırdım. Misinamı çekiyorum. Çektim. Sıktım. Boncuğumu yerleştirdim. Misinam solda. Ben sağa yatırıp en sağdaki boncuktan tekrar yukarıya çıkıyorum. Sıktım yine. Bir, iki tane kum alıyorum. Gördüğünüz gibi bakın iki tane kumdan yukarı geçebiliyoruz. Artık bundan sonrası işimiz kolay.
Hep iki tane kum alıyorsunuz. Bunu renkli renkli de yapabilirsiniz arzuya göre. Nasıl arzu ediyorsanız o şekilde. Biz sarı tercih ettik çünkü altın malum pahalı. Altın gibi durması için altın rengi tercih ettik. Evet arkadaşlar, son sıramı yapayım. Anladığınızı düşünüyorum ama yine de göstermekte fayda var. İyice sıkıyorum. Tekrar söylüyorum, sıkı yapabildiğiniz kadar sıkı yapın. Çünkü ne kadar sıkı olursa bu herringbone tekniği, diğer bir adıyla Trabzon hasırı, sıkı yapılması gereken bir işlem. Sizinle konuşuyorum diye hep üç aldım boncuklarımı. Normal şartlarda böyle bir sıkıntıyla hiç rastlamadım. Bu başlangıç kısımlarını iyice anladığınızı düşünüyorum. Zaten en önemli olan kısım başlardaki başlangıç kısımları olduğu için tekrar başlangıç kısmını göstereyim. Ben biraz ilerleyeyim arkadaşlar. Video çekerken sıkıntılı oluyor çünkü. İlerleyeyim, size kapama kısmını da göstereceğim. Soldan aşağıya indim ve boncuğumu sağ tarafıma yine çevirdim. Buradan üstteki boncuğu yatırıp üstteki boncuğu yatırıp aradan yukarıya çıkıyorum. İyice sıkıp boncuğu ipime misinama en sağa yatırıp ilk baştaki kumdan yukarıya çıkıyorum. Şimdi arkadaşlar ben buraya kadar anladığınızı düşünüyorum. Ben bilekliğimi biraz ilerleteyim. Kapama kısmında görüşeceğiz. Evet, ben bilekliğimi ilerlettim, büyüttüm ve kapama kısmına geldim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle on yedi santim uzunluğunda yaptım. Şimdi kapamamı takacağım. İlk deliğinden kapamamı geçirdim.
Burada hemen bir tane kristali şey iki milimlik kristali alıp bu misinamı geçirmiş olduğum ilk delikten tekrar geçiriyorum. Ardından kumun herhangi bir boşluğundan geçiriyorum. Niye herhangi bir boşluktan geçiriyorum? Diğer türlü çünkü boncuklardan geçirirsem eğer çok uçta kalabilir. Bir de geçirebilseydik. Arkadaşlar boncuktan geçirdim. Şimdi hemen şu diğer bir kum boncuktan yukarı boncuğumu ilerletiyorum, iğnemi ilerletiyorum. Daha sonra yanındakinden yukarıya boş bir şekilde geçirip kapamanın ikinci deliğinden misinamı geçirdim. Ardından yine kristali alıyorum. Bunu tersten ilerleyeceğiz arkadaşlar. Düz taraftan yaptığımızda çünkü olmuyor. Misinamı, iğnemi karşıya aldım ve bir kristal şeyden kum boncuğun içinden geçtim. Hemen yanındaki diğer kristal şey kumdan geçeceğiz şimdi. Diğer kumdan ve onun yanındakinden ilerliyorum. Ve yine boşta olan kapamamın deliğinden geçiyorum. Yine kumumuzu, kristalimizi aldık. Karşıya geldim. İyice sıktım. Ve boşta kalan kumdan, yani misinamın çıkmış olduğu kumun yanındaki mis kumdan karşıya geçiyorum. <clears throat> Hemen onun yanındakinden tekrardan yukarıya çıkıyorum. Kapamamın karşı tarafından geçtim. Yine kum boncuk şey kristalimizi aldık. Boşta kalan <clears throat> Boşta kalan delikten tekrar karşıya geçiyoruz. Elde durması <laughs> biraz sıkıntı oluyor burada arkadaşlar. Buradan misinanın iğnemin çıkmış olduğu kumun yanındaki kumdan karşıya geçiyorum. Buradan yine hemen yanındakinden karşıya, oradan misinanın şey pardon kapamanın boş kalan deliğinden geçtim. Tekrar yukarıya, yani kendi tarafıma geçiyorum. İyice sıktım. Misinanın iğnemin geçmiş olduğu kumun yanındakinden ve onun yanındakinden tekrar karşıya geçtim. Oradan tekrar aşağıya iniyoruz. Şimdi bunu birkaç tur ilerleteceğim ben. Çünkü sağlam olması için kristallerden falan kopup da sonradan birlikte sıkıntı yaşatmasın diye aşağıya iniyoruz. Bakın arkadaşlar, kapamamız bu şekilde devam ediyor. Çok şık bir kapama oldu. Karşıya geçtim. Boştaki kumdan yukarı sıktım ve hemen yandaki son kumdan geçtim. Tekrar karşıya geçiyorum. Kumdan içeri. Şimdi burada bir turda aynı şekilde başta yapmış olduğumuz gibi, geldiğimiz gibi yine kumların içinden ve kristallerin içinden geçerek Mis-, şeylerimizi burada misinamızı kapamamızı daha sağlam bir şekilde burada durdurmayı sağlayacağız. Ama bu sefer e, boş geçebilirsiniz. Boncukların arasından geçmeyin. Ya da geçin, fark etmez, hani size kalmış bir şey. Arzuyu nasıl arzu ediyorsanız. İçlerinden ilerlettim. Son turumu döndüm. Şimdi inşallah bilekliğimizi sonlandıracağız. Yapacak olan tüm arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Şimdi burada ne yapıyorum? Misinamı koparmadan önce birkaç tane boncuğun arkadaşlar rastgele bakın. Söylemeyeyim, sadece görün. Birkaç tane boncuktan sağa sola iğnenizi boş yürütün. Buradan yukarıya çıkayım. Şimdi tamamen <clears throat> iğnenizin ne tarafa yürüyeceğine bağlı, yani size bağlı. Ne tarafa isterseniz o tarafa iğnenizi boş bir şekilde yürütün birkaç tur. Ondan sonra kopartın ki şey olmasın, kopmasın. Sadece kopmaması değil, ayrıca bileğinizde bir rahatsızlık da vermemiş olursunuz. Çünkü misina çok can yakıyor, kaşıntı yapıyor. En azından kaşıntılarınız olmamış olur. Evet, bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Birkaç tur dolandım çünkü. Artık misinamı koparacağım. Burada da biraz gerdirerek kesiyorum ki burada bir şey kalmasın. Rahatsız edecek bir durum kalmasın. Evet, kapamamı taktım arkadaşlar. Bakın hemen bileğime geçiriyorum. Kullanımı çok pratik ve çok şık bir bileklik elde ettik. Bakın hasır gibi duruyor. Yeni videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum.